Baba bunu.
Tamam şimdi bunu mu açalım?
Baba iki kişilik bir motor oyunu yapsana. İki kişilik.
Nasıl olacak o?
Seninle beraber oynayacağız.
Tamam.
İki kişilik motor yap. İki kişilik motor. Ha bunu oynayalım.
Tamam.
Baba ya.
Tamam bu işte aynısı.
Ha iki kişilik olsun.
Tamam bakalım.
Sen buradan ben buradan.
Sen oradan ben buradan oynayayım. Orası sana yakın, burası bana yakın.
Baba neyle?
Dur.
Ha baba. Ben buna basacağım, buna basacağım, buna basacağım, bir de buna.
Dur bir biraz büyütelim mi? Bir ekranı biraz büyütelim.
Aha.
Dur basma bir. Bir dur açılsın sonra. Şimdi şey yapmaz.
Aa, iki kişilik diyor.
Dur bakalım iki kişilik olacak mı? Yarış yapalım hatta. Racing, Racing.
Tamam yarış.
Yarış gibi.
Baba yere basacağım. Ha.
Tamam. Dur.
Yarış.
Tamam.
Bu motoru seçeceğim ben.
Hangisi?
Şu. Şu. Nerede?
Hangisi?
Ha bu. Baba ben bu motoru.
Tamam.
Sen? Hmm. Sen.
Ben de şunu aldım.
Bunu mu? Ben de onu aldım.
Tamam nasıl başlayacağız?
Baba şuna bak.
Dur bir bir dur. Şuna.
Baba. Şuna bak baba beni dinle.
Aa, gitti dur. <clears throat> Biraz bu tarafa gel.
Ah. Baba şuna bak beni dinle şuna bak. Şuna bak.
Dur bir, bir, bir daha şey yapalım. Tamam. Heh, bu.
Bak.
Ama bir tane oldu. Dur dur dur. İkimiz de oynayacağız ya. Dur iki, iki kişi oynayacağız şimdi dur. Ha, yine geri çık. <clears throat>
İki kişi de tamam mı? Baba ben bu motor istiyorum. O benim motorum tamam mı? Baba iki de iki.
Tamam. Nasıl başlatacağız?
Şuna bak. Ha, ona bak.
Oo. Tamam.
Hadi.
Yine bir kişi oldu.
Baba baba.
Tamam hadi geçmeye çalışayım.
Sen araba motorunu
Ha, ama ikimiz aynı motoru sürüyoruz. Ha tamam. Ha, ikimiz aynı motoru mu sürüyoruz? Ayrı farklı motorlar sürmüyor muyuz?
Baba dur dur.
Yavaş kaza yapacaksın. Ha, ha.
Baba ben süreceğim.
Tamam.
Ben sürüyorum. Tamam mı?
Tamam sen sür.
Bak iki kişi güzel. Güzel.
Güzel mi? Ama iki tane ayrı motor olsa daha iyi olurdu.
Bak. Evet şimdi şöyle.
Değil mi?
Böyle.
Oo.
Oo.
Dur, sen şey yapma. Sen, sen sür. Ah.
O güzel.
Güzel. Biraz geri çık istersen. Biraz geri çık.
Ne yapıyor baba?
Oo, adam düşecek lan.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Uçtu adam.
Baba biraz tek başına.
Tamam.
Diğer yere.
Tamam.
Baba yere.
Bir yoldan çıktı.
Ama ya. Baba ya bak. Ben bu gaza basıyorum.
Şu arabası şu çok.
Baba sen ona basma. Baba
Aa bak oraya çarptı.
Baba ben onlara basıyorum.
Tamam.
Bak görüyor musun?
Sen yoldan çık.
Buyurun. Bize bassana bize.
Basıyorum.
Buyurun.
O frenmiş. Fren o fren fren dur.
Hangisi? Bu mu?
Bilmiyorum. Dur dur yine yoldan çıkacak. Ne oldu?
Baba araba iki kişilik ya.
Dur.
Araba iki kişilik oyun.
Tamam dur bakalım. <clears throat> Şunu biraz şöyle şöyle. Dur şimdi.
Ben şu araba.
Tamam.
Ha ben bu araba.
Şu mu?
Ha, ben sarı. İki.
Heh.
Aa nasıl?
Dur şimdi şunu bir ayarlayalım ekranı dur. Aman. Ne yaptın? Neye bastın oğlum?
Baba ben buna bastım gaza.
Bir dur dur bir dur. Bir, bir şeye basma, biraz büyütelim dur. Bir dur.
Ben yaptım onu baba.
Neden böyle büyüdü? Bir, bir dur.
Ot, oto, oto, otomatik, otomatik.
Bir dur. Biraz geri gelir misin? Şş. Biraz geri gel, bir şeye basma be. Ne oldu? Hı. Çek şunu, göremiyorum.
Baba beş kişilik de bakayım.
Oğlum beş kişi kim oynayacak? Hadi bak ikimiz oynuyoruz. Hadi o senin bu benim.
Baba neden? Baba buna basacaktım.
E, bu nasıl gidecek? Sen bu nasıl gidecek?
Baba ne yapıyor?
Oğlum dur bir.
Baba buraya çarpıyor.
Ha bak bu buradan buraya buraya basacaksın. Dur. Hangisi hangisini oynuyor oğlum?
Ben burada. Lan. Lan baba. Ya baba ne yapıyor?
Oğlum hangisi nereden gidiyor lan?
Baba baba. Baba bak buna basacaksın buna.
O sen o orayı oynatıyor. Bunu hangisi oynatıyor?
Baba bak sen buraya geç ben buraya.
Bak.
Baba sen oraya geç.
Aa, <laughs> tamam sen onunla oyna, fark etmez.
Baba. Baba.
Fark etmez.
Hayır ya.
Bak tamam.
Baba ya hayır ya. Oynamıyorum ya. Oynamıyorum ya. Ben oraya geçiyorum.
Oğlum bu senin olsun.
Yarışı.
Bak bak bu senin olsun o zaman. Tamam geç. Geç. Tamam bu da benim. Bak ben onunla oynayayım. Bak ben bunu, bu benim tamam. Bu benim tamam. Sen şu dur bakayım şu hangisi oynuyor? Ha bak bu da bunun. Bak.
Bak bu bunun bak.
Hangisi onun?
Bak. Bu onun.
Tamam. Bırak, bırak şimdi onu. Onu şimdi bırak. Bak bu bunun hangisi? Bak bu da bunun, gördün mü?
Ha. Baba neden gidemiyorum?
Sen bununla oyna. Bak. Oğlum nasıl gitti? Nasıl bir oyun bu lan?
Baba geri git.
Heh, bak bu çıktı yola. Şimdi şöyle yapalım mı? Bak o bu, bu sana daha kolay olur. Sen bunu oyna, ben bunu oynayayım. Hadi.
Nasıl?
Senin şu bu. Şu E, E'ye basıyorsun bak.
Ha.
E'ye basınca gidiyor, tamam mı? Öbürleri şunlar da dö- döndürüyor bak. Bak E, E gidiyor bak, şu üçü şu üçü.
Hangisi?
Anladın mı? Bunun gibi.
Baba hangisi dönüyor?
Hı? Olmaz.
Baba yardım et. E baba ben bunu oynayayım sen.
Tamam. Ben hangisini oynuyorum? Ha şu. Tamam, ben yola çıktım.
E baba ben bile çıkamam. Nasıl bir oyun? Arkamda
Nereye dönüyoruz?
Oy bu ne? Nasıl bir oyun baba?
Oğlum ben de anlamadım.
Aa çok kolay. Aman ama gidemiyorum. Ben bile gittim. Baba sen bile gidemiyorsun.
Evet bak yavaş yavaş öğrendim.
Baba sen gel. Sen benim önüme gelebilirsin. Ana!
Nasıl geleceğim?
Taklattım baba.
Ah geldim bak, seni buldum.
Sen neredesin?
Seni geçti. Ah çarptım.
Baba neredesin?
<laughs>
<laughs>
Senin yanına geldim.
Gel beni takip et baba.
Abi gittin.
Sen beni takip et tamam mı?
Tamam. Belki geçtim, sen beni takip et şimdi. Ah ah duvara çarptım.
Ya baba ben... Aa, ya baba.
<laughs> Dur lan.
<laughs> Aa, ya baba, ya baba kurtar beni.
Ah arabam zıpladı.
Baba buradan beni kurtarsana. Ya baba ya ben burada kaldım.
Tamam.
Ya bekle. Ben de tek başıma.
Neredesin? Ben neredeyim? Ah, dur.
Lan, lan araba kontrol et.
Yavaş bas ama yavaş.
Lan neredesin? Bak baba. Otuz sen bu, buraya mı?
Hemen geldim.
Baba buraya üç, iki, bir. Ben kazandım. Ben.
Ben de geldim. Tamam. Bir daha oynayalım mı?
Evet.